Şimdi Cengiz Hocam, sizin Bisiklet İnisiyatifi adı altında bir siteniz var. Sonra bu site aracılığıyla sosyal medyada bir duyuru yapıyorsunuz. Hobini işe çevir. Şimdi buradan başlayarak bana hobini işe çevir ne demek?
Hobini işe çevir ilk duyuşta herkesin hoşuna giden bir şey, bir tanım var. Diyoruz ki sevdiğin işi yap. Çünkü insanlar şöyledir. Eğer bir işi severek yapıyorsan bu iş gibi gelmez. Ama sadece para kazanmak için, sadece işte hayatımı idame ettireyim diye belli <clears throat> sevmediğin bir işlere girersen bir süre sonra ömrün geçiyor. Yani sigortalı olayım, emekli olayım diye yaşadığın hayat, işte bugünkü sistemi biliyoruz. İnsanlar emeklerinin bile karşılığını alamıyorlar. Daha sonra da hayattan artık elleri ayakları düşünce diyor ki ben şimdi hayatı yaşayacağım. Biz diyoruz ki şimdi yaşa. Öyle bir iş modelinden bahsediyoruz ki aslında bu yeni bir iş modeli değil. İnsanlık tarihi boyunca var olan bir iş modeli. Nedir? Biz işle hayatı ayırmıyoruz. Hayatın kendisi içerisinde bir akış var. Bu akışkanlık içerisinde senin sevdiğin veyahut da yapına uygun olan bir şey ki burada bisikletten bahsediyoruz. Bizim için tematik olarak bisiklet. Bisikleti seviyorsan, gezmeyi seviyorsan, insanlarla ilişkin iyiyse, bir şeyleri vermeyi seviyorsan, eğitmeyi seviyorsan gel bunu işe çevir. Bu senin geçimini sağlayacak bir iş haline gelsin diyoruz. Burada bisiklet eğitmenliğinden başlayan bir aşama var. Bizim web sitemizde de görürsünüz. Bu bir aşama. Bisiklet eğitmenliği. Madde 1. Biz bu konuda bütün eğitmen eğitimini, gerekli öğrenci desteğini, işte sosyal medya, reklam desteğini, her şeyini sağlıyoruz. Diyoruz ki sen yeter ki iş yapmak iste. Gerisi bize kalmış. Sonra da aşama aşama onu ilerletiyoruz. İkinci aşama ileri sürüş eğitimleri. 3. Deneyim turları. Sonra bisiklet turları. Bisiklet turizmi.
Aslında siz bir altyapı hazırlıyorsunuz.
Evet.
Bir basamak, yani bisiklet eğitmenliği bir basamak. Herkes bulunduğu ilde bisiklet sürmeyi bilmeyenlere bisiklet sürmeyi öğretecek.
Evet. Ama bunu iş olarak yapacak.
Değil mi?
Şimdi bakın şöyle bir şey var. Bilenler bilir. İşte bisiklet adına birçok çalışma var aslında. Şimdi bakarsın internete girin, bisiklet deyin, bisiklet eğitimi deyin. Önünüze bir sürü şey çıkacak. Bir bakacaksınız büyük büyük şirketler bile bisiklet adına çalışmalar yapıyormuş gibi gözükecek. Ama biz bunların hepsinin içini bilenleriz.
İşin aslı öyle değil. Çünkü bir bakıyorsun, işte isim vermeme gerek yok, bir şirket bisiklet adına bir çalışma yapıyor. Ama gerçekte yapılan ne? Reklamı geçmiyor. Veyahut da bir takım dernekler var, büyük kurumlar var, böyle büyük büyük oluşumlar var. Hatta Avrupa Birliği falan destekli çalışmalar var. Fotoğraf çekmekten ibaret kalmıyor. Belediyelere bakıyorsun, bisiklet şeflikleri kurulmuş. Bisiklet adına çalışmalar var. İşin içine giriyorsun, hiç de öyle değil. Biz artık projeden geçtik. İnisiyatif budur. Biz bir proje değiliz. Biz uygulayıcıyız. Artık farkındalık projeleri var ya, biz onlardan uzağız. Çünkü hep şöyle diyorlar, işte bir farkındalık projesi yapıyoruz. Bisiklete farkındalık çekmek, işte çevreyi şey yapmak, insanları bisiklete alıştırmak falan filan. Bunu yapanlar yapsın. Bunu halen yapan bir takım dernekler var. Türkiye'nin en büyük derneği, oluşumu bile Yeşilay, isim vereyim. Yapıyor senenin bir günü. Kimileri yapıyor işte. Kadınlar günü, işte süslü kadınlar. Kimi işte diyor ki işte bisiklet ulaşımı yaygınlaşmak için şu gün Dünya Çevre Günü, bisiklette gezmek. Biz artık buradan geçtik. Biz farkındalık tarafı, proje tarafı değiliz. Direkt uygulayıcıyız. Onun için bize dahil olacak kişiler. İnisiyatif şudur. Bizim aramış olduğumuz şey inisiyatif kelime anlamı, yapabilirlik. Yani bir insanın bunu yapabilirliği varsa ondan bahsediyoruz. Yani burada şahıstan da bahsetmiyoruz. Çünkü bizim içimizde bisiklet inisiyatifinde kişi olarak, şahıs olarak kişiler de var, dernek de var, basın medya kuruluşları da var, turizm şirketleri var, oteller var. Bu bir oluşum. Biz orada şeye bakmıyoruz. Bu şirket, bu dernek, bu şahıs, bu çok küçük, bunun olduğu yer çok kırsal. Hayır. Bize en ufak kırsal, en ufak köyden de bir kişi lazım. Şehir merkezinde, en merkezi yerde kişiler de lazım. CEO'lar da lazım. Hepsini dahil ediyoruz. Bahsetmiş olduğumuz iş ise bize bağlı bir iş değil. Yani biz bir patronluk, bir şey yürütmüyoruz. Kişinin kendi inisiyatifini alarak yürütebileceği bir işten bahsediyoruz.
Peki bunu neden yapıyorsunuz? Çünkü hiçbir ücret almıyorsunuz. Hani diyorsun ki istersen Kars'ta yaşa, istersen Karadeniz'in bir köyünde ol. Sen bisiklet eğitimi yapmak istiyorsan, bundan ek para kazanmak istiyorsan ben bunun eğitimini sana ücretsiz olarak vereceğim. Sen kendi bölgende bisiklet eğitmeni ol. Peki bunu neden yapıyorsunuz?
Bunu işte büyük resim için yapıyoruz. Bizim büyük resim şu.
Biz aslında yürütmüş olduğumuz işin ana temeli bisiklet turizmi ve daha bir üst segmenti İpek Yolu Bisiklet Rota Ağı.
Hı hı.
Bu aslında bisiklet eğitmenliği, bisiklet turları, bisiklet rehberliği çok ciddi bir iştir. Bu insanın bu işte asgari ücret diyeyim, yani şimdi her şey onunla ölçülüyor ya.
Hı hı.
Asgari ücretini sadece hafta sonu bu eğitimlerden karşılayacağı miktarda bir kazanç sağlıyor. Bir süre sonra bunu isterse ek iş olarak yapabilir. Yani hafta sonu ek iş gibi yapabilir. Veyahut da bizzat bunu işe çevirebilir. Böyle bir iş imkanımız var.
Bunu biraz daha, yani eğitmen nasıl olunuyor? Bana birazcık daha bunu açabilir misiniz? Yani internetten mi alıyor eğitimi? Nasıl eğitmen olunuyor?
Şimdi önce bu verdiğimiz ilanda tabii internet üzerinden bir ilan veriyoruz.
Hı hı.
Ve işte bu şeyi duyanlar, yani işte hobini işe çevir mantığında, işte gezerek, eğlenerek iş yapacağım, para kazanacağım diyenler çoğu kişi büyük bir başvuru var.
Hı hı. Hı hı.
Ama yanlış algılıyorlar. Yani bu bir iş. Şimdi pazar günü bisikletle geziyor olmanız ve bisikletle çok iyi spor yapıyor olabilmeniz bu işi yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü biz eğitmenlikten bahsediyoruz.
Evet.
Eğitmenlik başka bir şey. Hatta şunu da söyleyebilirim. Bizim bisiklet sürmeyi bilmeyen, yani şu anlamda, yani çok aktif bisiklet kullanmayan eğitmenlerimiz var. Nasıl? Eğitmenlik özelliği var. Eğitmendir kendisi.
Nedir o özellikler, aradığınız özellikler bir eğitmende?
Şimdi eğitmenlik dediğimiz ayrı bir şey aslında. Yani öğretmenlerin bir bilirsiniz hani farklı bir şeyden, eğitimden geçerler. Yani psikolojik eğitmen. Ama bizim için daha çok mesela nasıl diyeyim? Mesela yoga eğitmenleri, pilates eğitmenleri.
Hı hı.
Mesela biz daha iyi anlaşıyoruz.
Evet.
Sebep şu, bisiklet mantık ve eğitmenlik mantığı var.
Çünkü o mantık var eğitmen. Hı hı.
Çünkü insanla birebir ilişki.
Evet.
Bizim bisiklet eğitmenimiz insanı biz eğitiyoruz, bisikleti değil.
Evet.
Şimdi sporcu olarak gelenler şöyle bakıyorlar. İşte direkt bisiklet anlatıyor. İşte bisiklet şöyle, dağ bisikleti vardır, yol bisikleti vardır, ince tekerdir falan filan, şu vites, vitesleri şöyle atarsın, Shimano şu. Ya bunlarla bir alak bizim işimiz yok.
Hı hı.
İlk seviyede. Bizim bunlarla hiçbir alakamız yok.
Hı hı.
Bisiklet özelliğiymiş, işte bisikletin kombinasyonuymuş, gramıymış, ağır bisiklet. Bizim için İlk etapta insan var. Biz bisiklet eğitimlerinde işte ikiye ayırıyoruz bunu. Bir bisikletin üzerindeki insan, bir de alttaki metal. Biz üstten bahsediyoruz. Biz insandan bahsediyoruz. Bizim eğitimlerimiz insanla alakalı. Daha sonra kişi bisiklet sürmeyi öğrendikten sonra ve adapte olduktan sonra kendi bisikletini alıyor zaten. Ondan sonra başlıyoruz işte bisiklet ekspertizliği yapıyoruz. Diyoruz ki işte bu dağ bisikletidir, bu yol bisikletidir, bu şöyle kullanılsın falan filan. Zaten kullandıkça da kendi bisikletini seçebiliyor.
Şimdi Cengiz Hocam, ben bunu tam anlamak istiyorum. Şimdi ben kendimden örnek vererek. Ben bir işte çalışıyorum ama işimi sevmiyorum. Yollar arıyorum. Bisikleti de çok seviyorum. Para da kazanmak istiyorum. Hani hobim benim. Hobini işe çevir. Para da kazanmak istiyorum. Nasıl para kazanacağım ben bu işte?
Şimdi bunun birçok örneği var. İnsanlar hatta şöyle bir şeyler yaptılar. İşini bıraktı, hemen sırt çantasını alıp işte mesela yola çıktılar. İşte biz diyoruz ki bir aşama yap.
Hı.
Aşama aşama ilerleyelim. Bizim bu sistemde çok güzel bir tekniğimiz var artık. Çünkü bayağı bir tecrübe kazandık. Yaklaşık 10 yıldır ben böyle ekip kuruyorum. Birçok illerde eğitmen yetiştirdim. Mantık şu. Bunun cevabını verecek olan sensin. Yani ben sana anlatamam. Ama bizim size sunduğumuz bir iş var. Bunun için diyoruz acele etmeyin. Okulda okuyor olabilirsin, bir iş yapabiliyor olabilirsin, memur olabilirsin. İşte bisiklet sporuyla da ilgilenebilirsin. Gel diyoruz önce bir Telegram bir grubu kuruyoruz. Biz bu insanlara videoları gönderiyoruz. Yani şöyle çünkü
O videolarda ne var? Bisiklet eğitim videoları mı gönderiyor?
evet eğitmenlik eğitimi.
Hı hı.
Yani yapacağı aşamaları görüyor. Çünkü bize başvurular bir anda birçok ilden geliyor. Yani aynı anda işte Karadeniz bölgesi, Güneydoğu bölgesi, Ege, Akdeniz. Bizim bunlara yetişebilme şansımız yok. Başvurular çok yoğun geliyor.
Yani siz eğitmen yetiştiriyorsunuz bu videolarla.
Evet.
Tamam.
Videolarla ama birinci aşamayı yapıyoruz. Diyoruz ki ilk etap bu videodaki teknikleri bir incele.
Hı hı.
Önce diyoruz kendinde dene.
Hı
Yani bir yakın çevrende bunu bir dene. Hemen eğitmenliğe başlama. Ha evet yapabilirim dediğin anda biz kendilerine öğrenci yolluyoruz. Yani gerçekten eğitim almak isteyen kişileri bir bir yolluyoruz.
hı. Hı hı.
Eğitmenliği yavaş yavaş yapıyor. Yani hafta sonu bir saatini ayıracak.
Yani öğrenci yolluyoruz derken nereden yolluyorsunuz bu öğrencileri?
Aynı zamanda bize başvurular devam ediyor. Şu anda bile bize birçok ilden başvuru var.
Hı hı. Hı hı.
Bizi illere davet ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte Biz çünkü aynı zamanda medyayız.
Hı hı.
Yani bizim medyada bir çalışmalarımız var. Televizyon olsun, gazete olsun, sosyal medyadan olsun. İnsanlar bunu biliyor. Bir de yıllardır yaptığımız için. Bizi davet ediyorlar. İşte Gaziantep'e mi gelmeyecek misiniz? İşte Balıkesir'e gelin, işte Karadeniz'e gelin, burada da ihtiyaç var, burada da gibi gibi.
Hı hı. O bölgede de yetişmiş eğitmen varsa öğrenciyi o eğitmene yönlendiriyorsun.
Evet, biz öğrenciyi yönlendiriyoruz.
Tamam.
Yaptığımız sistem şöyle. Tabii bunu da işte önce o eğitmeni yetiştirmemiz lazım.
Hı hı.
Yani bizim verdiğimiz tekniklerle bu eğitimi yapması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de işte bir ortak bir ağ kuruyoruz. Bir platform iletişimimizi kuruyoruz. Bu iletişimden bu videoları gönderiyoruz. Tabii soruları olanlar oluyor. İşte onların cevaplandırıyoruz. Eğitim verdikten sonra da biz eğitim alan kişiden bir dönüş alıyoruz. Yani arıyoruz, diyoruz ki nasıldı eğitim?
Hı hı.
Memnun musunuz? Bir sorun yaşadınız mı? Aynı zamanda eğitmenden de fotoğraf, video istiyoruz. Diyoruz ki yaptığın eğitimden bir fotoğraf yolla.
Hı hı.
Bir sorun yaşadın mı? Çünkü farklı aşamalar var. Şimdi kimi öğrenciler kadın eğitmen istiyor.
Hı hı.
Diyor ki ben kadın eğitmen olayım. Kimi de tam tersi. Özellikle kadın eğitmen olmasın diyor.
Hı hı.
İşte beni tutamaz diyor, ben düşersem.
Hı hı.
Kimi de çocuk eğitimi. Şimdi çocuk eğitimi verecek eğitmen ayrıdır. Kendinden çok daha büyük yaşta olan, mesela emekliler geliyor. Bizde 70 yaşında bisiklet sürmeyi öğrenen insanlar var.
Hı hı.
Şimdi 70 yaşındaki bir insana 20 yaşında genç bir çocuk eğitim verirse, şimdi bir şekilde arada hoca-öğrenci ilişkisi var.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani
Hı hı.
belki sen kendi mahalle arkadaşlarına öğretebilirsin. Ama karşında 70 yaşında bir kadın varsa, bir emekli veyahut da doktor diyeyim, yani saygın bir kişi varsa buna nasıl eğitim vereceksin? Bunları bilebilmen lazım.
Hı hı. Peki, şimdi bu sistemin adı Bisiklet İnisiyatifi bildiğim kadarıyla. Peki çıkmak istediğinizde, girdim sisteme, çıkmak istediğimde bir yükümlülüğüm var mı?
İnisiyatif adı altında. Şimdi bizde hiçbir yükümlülük yok. İşin güzel tarafı bu. Biz aslında yapmaya çalıştığımız şey şu, inisiyatif sahibi insanları arıyoruz. Çünkü dediğim gibi internetten bir ilan veriyoruz.
Hı hı.
Biz insanları ölçebilme şansımız yok internetten. Bunun bu aşamalarla aslında kendi işini kurması için biz gerekli her şeyi veriyoruz. Şimdi biliyorsunuz insanlar birçok şeyin eğitimini alıyorlar. Hatta büyük paralar ödüyorlar. Yani gidip İşte
Örneğin ben yoga eğitimi aldım ve ciddi para ödedim.
mesela işte
<laughs> Sonra da tamam sertifika verdiler bana, yoga eğitmenisin dediler. Ve bıraktılar kendi halime.
<laughs> evet.
Yani daha sonra öğrenciyi kendim bulacağım, işte o eğitimi kendim vereceğim, parayı kendim kazanacağım. Ama sizin sisteminizde
Biz bir direkt eğitmen eğitimini ücretsiz veriyoruz.
evet.
Hatta şöyle dediğim, internetten vermiş olduğumuz bir eğitim var.
Hı hı.
Ayrıyetten eğer derse ki ben internetten eğitim almak istemiyorum, biz ne yapıyoruz? Bulunduğumuz bölgeye çağırıyoruz. Çünkü ben bir bölgede değilim.
Hı hı.
Yani sürekli bir çalışmamız var, kendi çalışmamız. İl il gezmek zorundayım. Diyorum ki şu ay şu ildeyim. Gelin birebir de bisiklet eğitmenlik eğitimi alabilirsiniz. Hatta bundan bile para almıyoruz. Yani biz eğitmenlik eğitimlerini veriyoruz. Bunu İstanbul'da da yaptık, İzmir'e gittik, Mersin'e gittik, Adana'ya gittik.
Hı
İşte Karadeniz bölgesinde veriyoruz.
hı.
Bundan da eğitim para almıyoruz. Ve öğrenci veriyoruz. Öğrencinin de para, yani parayı kendisi alıyor.
Hı hı.
Yani direkt para kazanıyor.
Eğitimler ücretli zaten.
Ücretli.
Hı hı.
Ya bu işin bir yön şeyi de şu. Çünkü biz tecrübelerimizden şunu gördük. Ücretsiz verilen eğitimlerin bir faydası yok. İşte az önce sordunuz ya belediyeler.
Evet.
Hiçbir işe yaramıyor. Sebep şu. Eğitim veren kişiler de belediyede görevli veyahut da gönüllü olarak atanmış kişiler.
Hı
Yani bunu belki gönüllülük yapıyor ama bir gün, iki gün, üç gün, üçüncü gün sonra bıkıyorlar. Veyahut da işte diyor ki kendi çevremdeki insanlara öğreteyim. Burada da eğer bunun karşılığında bir şey almıyorsa, dedim ya bunu bir hafta yapar, iki hafta yapar, üçüncü hafta yapamaz. Biz bunu bir iş olarak görüyoruz. Bu ciddi bir iştir. Diyoruz ki bunun karşılığında bir bedel alırsan, bir, öğrenci ciddi gelecek. İki, sen ciddi eğitim vereceksin. Ama işte ya öğretirim ya gel. Bu işler bize böyle insanlar aramıyor. Biz bu insanları aramıyoruz. Çünkü bu tür başvurular da var. Diyorlar ki işte ben zaten derneğiz. İşte biz zaten bisiklet eğitimleri yapıyoruz. İşte ben seviyorum. İşte kadınlara bisiklet sürmeyi öğretmek istiyorum. Ben bu işi sosyal iş olarak görüyorum. Hayır. Bizde bir alakası yok. Eğer bunu iş olarak yapacaksan, çünkü biz senden bir sorumluluk bekleyeceğiz. Bu sorumluluğu yapacaksan, bu sorumluluğun karşılığında da bir bedel al ki karşılıklı bir şeyiniz olsun. O sana geldiğin zaman hocam desin, sen ona da öğrencim de yap. Verdiği aldığım bedelinde karşılığını ver. Zamanını harcayacaksın.
Buradaki en önemli şey aslında zaman. Zaman satıyoruz biz. Öyle değil mi? Yani insanların işe girdiklerinde aslında sattıkları şey zamandır. Zamanını vereceksin. İkinci gün, üçüncü gün eğitim verdiği zaman bu insanı tek başına bırakamazsın. İşte sen pedal sürmeyi öğrendin, tamam. İyi tamam benim işim var dersen işte bizim sistemimizi bozmuş olursun.
Şimdi ben geldim, bisiklet eğitmeni oldum. Sizden bisiklet eğitmenliği eğitimi aldım. Güzel bisiklet sürmeyi öğretiyorum. Öğrencileri de siz sağladınız. Güzel paralar da kazanıyorum. Peki ben bunu geliştirmek istiyorum. Nasıl yapabilirim?
Şimdi zaten bizim bisiklet eğitmenliği dediğimiz şey birinci madde.
Hı hı.
Bizim internet sitemize de bakarsanız çok geniş bir iş ağımız var aslında. Bizim asıl yapmış olduğumuz iş bisiklet turizmi. Bir turizm çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda medya çalışması yapıyoruz ve uluslararası yürüttüğümüz bir iş var.
Hı hı.
Bisiklet eğitmenliği şöyle bir şey. Biz istiyoruz ki her yerde bisiklet eğitimleri olsun.
Hı hı.
Yani herkes bisiklet sürmeyi öğrensin ve doğru bir şekilde öğretsin. Bunun için de şöyle bir kaygımız yok. Bu bizim tek elimizde değil. Bisiklet sürmeyi öğrettikten sonra, yani bisiklet eğitmeni olduktan sonra biz bu insanları işte o karşılıklı sorumluluğu ya sorumluluk alabilen kişileri bulduğumuz anda diyeceğiz ki evet şimdi diyeceğiz seni ikinci aşamaya taşıyoruz. Sana öyle bir şey sunuyoruz ki artık başka bir iş çalışmana gerek yok. Sen bunu bir <clears throat> kendi işin olarak hayatını idame ettirebileceğin ve süreklilik olacak bir iş sistemimiz de var. Bisiklet turizmi. Bisiklet turizmi için bisiklet rehberliğine adapte ediyoruz.
Hı hı.
Daha sonra yine aşamalarla ilerleyen bir iş sistemimiz var.
Bisiklet rehberliği nedir? Yani onun eğitimini nasıl alacak eğitmen?
Onu birebir veriyoruz artık. Bu artık internetten videolarla olacak bir eğitim değil. Biz bundan sonra kişileri birebir tanımak zorundayız. Çünkü yapmış olduğumuz iş bir turizm.
Hı hı.
Artık işin şekli değişiyor, yapısı da değişiyor.
Hı hı.
Biz çünkü şu anda yurt dışından turistlerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu ülkemize taşımaya çalışıyoruz. Biz şu anda yaptığımız turlar ağırlıkla yabancı turistler.
Hı hı.
Yani biz istiyoruz ki yerli şeylerimiz de olsun. Hani bisiklet turizmi, bisikletle gezen yerli kişiler de olsun. Oraya da yönleniyoruz. Otellerle çalışıyoruz. Ciddi otellerle, yani büyük otellerle. Şimdi yabancı turistlere rehberlik yapmak ve bir otelle çalışmak sorumluluk gerektiriyor. Bu sorumluluk vereceğimiz kişileri birebir eğitiyoruz bu sefer. Yani birebir derken yani canlı internet eğitimi değil, kamplarımız oluyor. Bizim her ay bir kampımız olur. O kampa davet ediyoruz. Orada bisiklet rehberliğini öğretiyoruz. Bulunduğu bölgeye Bu sefer kendisine soruyoruz. Diyoruz ki bunu sürekli mi yapmak istiyorsun? Belirli zamanlarda mı yapmak istiyorsun? Yani şu da mümkün. İşte ben bisiklet rehberliğini hafta sonları yapmak istiyorum. Eyvallah. Ben işte İstanbul'dayım ama Ege Akdeniz'de yapmak istiyorum. Kabul, bu da mümkün. İşte ben şu bölgedeyim, kırsal bir bölgedeyim. Sürekli yapmak istiyorum. Tamam, sana da var. Bunların hepsinin farklı konseptleri var. Şimdi onların çok detaylarını burada anlatmayacağım. Biz kişinin kendi yapısına göre mevcut yerde tur yapabiliyoruz. Bakın şöyle bir avantajımız var. Bisiklet anlamında şöyle bir avantajımız var. Bisiklet her yerde yapılabilir. Bizim coğrafyamız o kadar zengin ki biz Artvin'de de, Hakkari'de de, Edirne'de de, Ege kıyılarında, İç Anadolu'da, dağlık bölgede en üstte, deniz kıyısında. Aklınıza gelecek her yere uygun bisiklet tur şekillerimiz var. Şimdi insanlar diyecekler ki burada, ama bizim orada böyle bir şey yok. Zaten olmadığı için güzel. Bizim yaptığımız çalışma şu. Eğer sistem zaten orada var olur olsaydı bize ihtiyaç olmazdı, değil mi? Biz öyle bir şey yapıyoruz ki bir bölgeye bisiklet turizmini zaten adapte ediyoruz.